Değerli dinleyiciler, bu bölümde tarihte ortaya çıkan Mehdi iddialarını ve büyük bir hassasiyet gerektiren zuhur alametlerinin günümüz olaylarına veya kişilere uyarlanması konusundaki tehlikeleri ele alacağız. Mehdi iddiaları tarihçesi. Abbasi döneminden günümüze kadar pek çok kişi Mehdilik iddiasıyla ortaya çıkmıştır. Ancak rivayetlere göre vaat edilen Mehdi, zulümle dolmuş yeryüzünü adaletle dolduracak, bu iddia sahiplerinin hiçbiri ise adaleti gerçekleştirememiştir. 1979 yılında Hicri 1400 yılının ilk gününde Mekke'de Mescid-i Haram'ın yanında yaşanan olay buna çarpıcı bir örnektir. Cüheyman el-Utaybi ve Muhammed B. Abdullah el-Kahtani isimli iki kişi yanlarına silahlı adamlar toplayarak Kahtani'nin vaat edilen Mehdi olduğunu iddia etmiş ve biat çağrısında bulunmuşlardır. Çatışmada el-Kahtani öldürülmüş, Cüheyman ise yakalanıp idam edilmiştir. Bu tür iddialar her zaman Süfyanilik, Horasanilik, Yemanilik, Hasanilik gibi rivayetlerde geçen şahsiyetlere benzetilmeye çalışılarak ortaya çıkmıştır. Ancak bu iddiaların hiçbiri delil ve ilim olmadan tasdik edilebilir değildir. Doğal olarak bu iddialar tarihsel veya duygusal nedenlerle istismar ve taraftar toplama amacıyla ortaya çıkabilmiştir. Zuhur alametlerinin kategorileri. Rivayetlerde geçen alametler üç kısma ayrılır. Birinci kısım. Hazreti Resulullah'ın ahir zamanda yöneticilerden, adetlerden, savaşlardan, kadınlardan ve hatta erkeklerin kadın, kadınların erkek kıyafetlerini giyeceği gibi konularda verdiği genel haberlerdir. Bunlar Mehdi'nin zuhuruyla doğrudan ilişkilendirilmemiş olsa da bazıları günümüzde gerçekleşmiş bulunmaktadır. İkinci kısım. Mehdi'nin zuhuruyla bağlantılı olan ancak kesinliği olmayan genel alametlerdir. Örneğin Abbasi Devleti'nin yıkılışı ya da Kum şehrinin Kufe'den daha önemli hale gelerek ilim ve fazilet merkezi olması gibi rivayetler bu kısma girer. Üçüncü kısım. Süfyani, Yemani, Horasani'nin zuhuru, gökten gelen çığlık, çölde yere batış gibi zuhurla doğrudan ilişkili ve özel olarak zikredilen alametlerdir. Bu özel alametlerin aynı senede, aynı ayda ve aynı günde meydana geleceği bildirilmiştir. Alametleri uyarlamanın tehlikesi.
En önemli tehlike bu alametlerin veya rivayetlerdeki şahsiyetlerin somut karşılıklara uyarlanmasıdır. Yani bir şahsı falanca adam Süfyani'dir diye tanımlamak ve bu bilgiden hareketle Mehdi'nin zuhur tarihini belirlemeye kalkmaktır. Çünkü birçok alamet halen gerçekleşmemiştir. Özel alametlerin ne zaman gerçekleşeceğini kesin olarak bilmek mümkün değildir. Süfyani, Yemani ve Horasani gibi ana alametlerin zuhurunun aynı anda gerçekleşeceği rivayet edilirken, bunların gerçekleşmeleri için Mehdi'nin zuhuru pratik bir şart değildir. Bu nedenle alametleri günümüzdeki kişilere ya da olaylara uydurmaya çalışmak yanlış ve tehlikeli bir yaklaşımdır. Bu, kişileri rivayetlerdeki iyi nitelendirilen şahsiyetlere kolayca uyarlama eğiliminden veya yanlış bir beklenti oluşturma arzusundan kaynaklanabilir. Bizim görevimiz bu gayb haberlerini dikkatli bir şekilde değerlendirmek, ancak kesin zaman ve kişilere uyarlama hatasına düşmeden daima ihtiyatlı ve dikkatli davranmaktır.